Selamlar dostlar. Zamir konusunu bu dersimizle birlikte bitiriyoruz. Ek durumundaki zamirleri birlikte inceleyeceğiz. İyelik zamirine, ilgi zamirine bakacağız ve zamir ünitesini bitirmiş olacağız. Hemen başlayalım. Bir kere iyelik zamirinin ismi bana bir şey çağrıştırmalı. Nedir o? İyelik ekleri. Biz iyelik eklerini nerede kullanıyorduk? Bir kere isim tamlaması kurarken tamlanan üzerinde iyelik ekinin olması gerekiyordu. Tanımı neydi peki bu ekin? Aynı zamanda bir isim çekim eki. Eklendiği ismin kaçıncı kişiye ait olduğunu anlatan eklere iyelik ekleri diyorduk. İsim tamlaması kurmamış iyelik ekleri aslında tamlayanın yerini tutan birer zamir görevli ektir. Yani iyelik zamiridir. Örnek cümledeki isim tamlamasından yola çıkarak iyelik ekinin nasıl zamir görevi üstlendiğini görmeye çalışalım. Ablamın tokası düğün günü kayboldu cümlesinde belirtili isim tamlamasını görebiliyor muyuz? Ablamın tokası, ilgi ve iyelik eklerini gördüm. Burada bir belirtili isim tamlaması var. Eğer burada tamlayan görevli sözcüğü ben cümlede kullanmazsam ne oluyor? Şöyle bir cümleye ulaşmıyor muyum? Şimdi buradaki iyelik eki artık isim tamlaması kurmayı bıraktı. Çünkü tamlayan ne oldu? Düştü. İşte tamlayanı düşmüş isim tamlaması demek iyelik zamiri demek. İyelik zamiri ne demek? İşte tamlayanın yerini tutan, ablanın yerini tutan buradaki iyelik eki demek. Tokası düğün günü kayboldu dediğimde buradaki iyelik eki beni sahip olana aslında gönderiyor. Onun tokası dedirtiyor. Ben tamlayanı kullanmadım. Bu iyelik eki aynı zamanda tamlayanın da yerini tutmuş oldu. İşte iyelik zamiri bu şekilde ortaya çıkıyor. İyelik zamiri demek de aynı zamanda tamlayanı düşmüş isim tamlaması demek. Örnekler üzerinde biraz pekiştirelim mi bu bilgiyi? Düşüncelerimiz ve çalışmalarımız başarınız için önemlidir. İyelik zamiri ararken yapacağım şey şu: tamlama kurmamış iyelik eklerini görmeye çalışacağım. Düşüncelerimiz ve çalışmalarımız, bizim düşüncelerimiz, bizim çalışmalarımız bu iyelik ekleri isim tamlaması kurmuş mu? Kurmamış değil mi? O zaman bunlar hem iyelik eki hem de iyelik zamiri oluyorlar ve aynı zamanda bu iyelik zamirlerinin olduğu yerlerde tamlayanı düşmüş isim tamlamaları vardır diyebilirim. Devam ettim. Sizin başarınız. Buradaki iyelik eki de tamlama kurmadı. Ne görevi üstlendi? Tamlayanın yerini tutan bir iyelik zamiri görevi üstlendi.
Devam edelim. Tatili bitmiş, işine dönmüştü. Tatil kime ait? Onun tatili. Bak, ben tamlayanı söylemedim. İyelik eki beni o tamlayana gönderiyor aslında. Tamlayanı düşmüş, isim tamlaması yani iyelik zamiri. İşi, onun işi. Gene tamlayanı söylemedim. Burada da ne var? Oku şu tarafa çevirelim. Burada da bir iyelik zamiri var. Telefonu kaybolunca eşininkinden beni aramıştı. Onun telefonu, tamlama kurmamış iyelik eki. Al sana iyelik zamiri. Eşininkinden onun eşi. Buradaki i iyelik zamiri. Onun eşi dedirtiyor bana. Burada da buldum. Ama şurada bir ki eki var. Görebiliyor muyuz? Şimdi buradan ilgi zamirine bir pas atalım isterseniz. Şurayı, şu sözcüğü ben bir isim tamlaması halinde açabiliyor muyum? Deneyelim. Telefonu kaybolunca eşinin telefonundan demiyor muyum ben aslında? Yani burada telefon sözcüğünün yerini, yani tamlananın yerini ki eki tutmaya başlıyor mu? Evet. İşte buna da biz ilgi zamiri diyoruz. Neden? Çünkü ilgi ekinden hemen sonra kullanılıyor. İsim tamlamalarında tamlanan düşer. Bunun yerine de biz ki ekini kullanmaya başlarsak o ki ilgi zamiri görevi üstleniyor. Bunu nasıl yaptığını örnek üzerinden görmeye çalışalım. Bizim çocuklarımız bu sefer başarılı olacak. Bizim çocuklarımız belirtili isim tamlaması. Ben çocuklar sözcüğünü kullanmazsam, onun yerine ki ekini kullanırsam bu cümle neye dönüşecek? Bizimkiler şekline dönüşecek. Buradaki ki eki de ne olacak? Çocuğun yani tamlananın yerini tutmaya başlayacak. İşte buna biz ilgi zamiri diyoruz. Neden ilgi zamiri? Bak, isim tamlamasında tamlayan ekinden yani ilgi ekinden hemen sonra geliyor. Sıfat türeten ki bunu yapamıyor mesela. İşte bu ikisi arasındaki ayrımı böyle yapabiliriz. Ki'den hemen önce bir ilgi eki varsa, yani tamlayan eki varsa onun kesinlikle ilgi zamiri olması gerekiyor. Ama ki'den önce herhangi bir ek kullanılmamışsa, bir durum eki varsa bunun sıfat türeten ki olması gerekiyor. Devam edelim. Şimdi isim tamlamasında tamlanan yerine ilgi zamirleri koymaya çalışalım. Sokağımızın yolları asfaltlandı ama caddenin yolları hala topraktan derken tamlayan, tamlanan görüyoruz değil mi? Caddenin yolları. Gönderelim burada tamlananları. Sokağımızın kiler asfaltlandı ama caddenin kiler Hala topraktan. Bu ki ekleri neyin yerini tuttu? Yol, yani tamlananların yerini tutmaya başladı. Zamir özelliği kazandı. Senin süveterin çok şık görünüyor. Senin süveterin. İyelik burada, bu tamlanan. Tamlayan burada. Gönderelim tamlananı. Seninki çok şık görünüyor dediğimde ki artık süveterin yerini tutmaya, yani zamir görevi kazanmaya başlıyor. Şu son cümledeki isim tamlamasını da bir görelim. Muhtarlarla konuşuyorduk ama bu köyün muhtarını henüz bulamadık. Bu köyün muhtarı. Tamlayan, tamlanan burada. Tamlanan yerini ki eki tutsun bakalım. Nasıl kullanırız? Bu köyün kini derim değil mi? İşte bu ki eki artık tamlanan görevindeki muhtar sözcüğünün yerini tutmaya başladı. İlgi zamiri bu şekilde ortaya çıkıyor. Sıfat türeten ki ile ilgi zamiri olan ki'yi ayırt etmenin çok güzel bir yolu var. Hemen ona bakalım. Örnek cümleleri atlıyorum. Açıklamaları okuyabilirsin ama bu yöntemle ilgi zamiri ile sıfat türeten ki birbirinden ayrışacak. Çantasındakileri çıkarıp tek tek saydı. Bak, ki'yi arıyorum. Çantasındakileri. Ki'den hemen önce ne bulmak zorundayım ben eğer bu ilgi zamiri ise? İlgi eki bulmak zorundayım. Burada ne var? Burada bulunma durum ekimiz var. O halde bunun ilgi zamiri olması mümkün değil. Buna ne diyeceğim? Buna sıfat türeten ki diyeceğim. Tamam mı? Evdekilerden izin almadan dışarı çıkmazdı. Ki'yi gördüm. Ki'den hemen önce hangi eki kullanmış? Durum ekini kullanmış. Bunun da ilgi zamiri olması mümkün değil. Ne olacak yine? Sıfat türeten. Çünkü bakın, ben çantasındakileri evdekilerden sözcüklerini açarak bir sıfat tamlamasına çevirebilirim. Çantasındaki eşyaları evdeki insanlardan, yani burada aslında adlaşmış sıfatlar, adlaşmış işaret sıfatlarından söz ediyoruz. İlgi zamirinde ise bir sözcük gider, yerine ilgi zamiri gelir. Sözcük yerine geldiğinde ise ilgi zamirinin kaybolması gerekir ortadan. Halbuki burada ki'ler, sıfat türeten ki'ler açtığımız zaman tamlamayı yerli yerinde duruyorlar. Demek ki bunlar zamir değil, sıfat türeten yapım ekleri, ki ekleri. Tamam mı? Seninki bugün hiç uğramadı buraya. Şimdi bunu açmaya çalışalım. Çantasındaki eşyaları gibi, evdeki insanlardan gibi. Seninki, senin Arkadaşın şeklinde açabilir miyim? Açarım. Ki nereye gitti? Kayboldu. Çünkü arkadaş varsa ki yok. Ki varsa arkadaş yok. Yani tamlanan yok. Zaten burada ki'den önceki eke baktığımızda bu nedir? İn ilgi ekidir. İlgi zamiri her zaman ilgi ekinden sonra gelmelidir. Nedir ilgi ekleri? İn, ın, un, ün, bir de im şekline dönüşebiliyordu. Bunları hatırlıyoruz. Bunlardan sonra gelen ki ekleri her zaman ne olacak? İlgi zamiri olacak. Ek durumundaki zamirlerden bahsederek zamir konusunu artık bitirdik. Bir sonraki dersimizde sıfatlardan bahsetmeye başlayacağız. Görüşürüz.